Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Center for World University Rankings tarafından hazırlanan Dünyanın En İyi Üniversiteleri sıralaması açıklandı. Dünyanın en iyi üniversiteleri sıralamasında 100 tam puan üzerinden 75,5 puanla en iyi ilk %4,1'lik dilimde yer alan Ege Üniversitesi, uluslararası tanınır üniversitelerden oldu.
Dünya genelinde 99 farklı ülkeden 20 bin üniversitenin değerlendirildiği listede Ege Üniversitesi genel sıralamada dünya üniversiteleri arasında en iyi ilk %4,1'de, araştırma performansı bakımından ise dünya üniversiteleri arasından %3,8'de yer aldı. Ulusal ölçekte ise Türkiye'nin en iyi 7. üniversitesi oldu. Ege Üniversitesi'nin ulusal ve uluslararası alanda akademik başarısını sürdürdüğünü vurgulayan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, "Üniversitemiz akademik başarı çıtasını günden güne yükseltiyor. Saygın derecelendirme kuruluşları ve akademik camia tarafından yapılan değerlendirmelerde üniversitemizin son yıllarda önemli başarılar gösterdiğini gururla gözlemliyoruz" diye konuştu.
Koronavirüs salgını sürecinde gerek tedavideki başarısı gerek aşı çalışmalarıyla adından söz ettiren Ege Üniversitesi bu süreçte medyada da sıklıkla yer aldı. Interpress medya takip sistemi verileri uyarınca Ege Üniversitesi haber sayısı, tiraj ve erişim alanlarında tüm üniversiteler arasında ikinci sırada yer aldı.
Virüsün ülkemizde görüldüğü Mart ayından günümüze kadar olan sürede doğru bilginin edinilmesine öncülük eden üniversiteler arasında ikinci sırada yer alan Ege Üniversitesi medyada en çok adı geçen üniversitelerden oldu. Salgın süreci boyunca doğru bilginin edinilmesinin önemine dikkat çeken Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, halkın doğru ve güvenilir bilgiye ulaşması, yanlış bilgilerden korunması için yaptığımız çalışmaları, aldığımız önlemleri halkımızla paylaştık diye konuştu.
TÜBİTAK tarafından yürütülen Sanayi Doktora Programı ikinci çağrı duyurusunun sonuçları açıklandı. Ege Üniversitesi desteklenen projeler bünyesinde yer alan firma sayısında 3. sırada yer aldı.
Doktora derecesine sahip nitelikli insan kaynağının üniversite sanayi işbirliği ile yetiştirilmesinin amaçlandığı Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı'nın yaptığı değerlendirme sonucunda Ege Üniversitesi'nin 6 projesi ve bu projelerden yer alan 10 firma desteklenmeye değer görüldü. Aday araştırma üniversitelerinden biri olan Ege Üniversitesi'nin program kapsamında üniversite sanayi işbirliğine yönelik sunduğu projelerin destek görmesinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Rektör Budak, "Üniversite sanayi işbirliğini desteklemeye devam edeceğiz" dedi.
Kan bağışı konusunda toplumda farkındalık oluşturmak, kan bağışı bilincini arttırmak amacıyla her yıl 14 Haziran tüm dünyada Dünya Kan Bağışçıları Günü olarak kutlanıyor.
Kanın evrensel ve hiç bitmeyecek bir ihtiyaç olduğunu belirten Ege Üniversitesi Süreli Bölge Kan Merkezi Müdürü Profesör Doktor Yeşim Aydınok, tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını ve kan bağışı arasındaki ilişkiyi değerlendirdi. Kan Merkezi'nin Covid-19 sürecinde önemli bir misyonu yerine getirdiğini söyleyen Profesör Doktor Aydınok, Ege Üniversitesi yönetiminin zamanında ve yerinde desteği, kan merkezi çalışanlarımızın özverisi, hastalarımızın bizlere inancı, toplumumuzun güven ve duyarlılığı ile bu zorlu sınavı geride bıraktığımızı umalım diye konuştu.
Ege Üniversitesi pandemi döneminde de uluslararasılaşma çalışmalarına ara vermeksizin devam ediyor. Ege ve Kumamoto Üniversitesi arasında ilk kez 20 yıl önce imzalanan ve her 5 yılda bir yenilenen akademik işbirliği ve öğrenci değişim protokolleri için yeniden imza atıldı.
Kumamoto Üniversitesi Rektörü Shinji Harada ve Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın katılımı ile gerçekleşen çevrim içi toplantıya her iki üniversitenin üst yönetiminden akademisyenler katıldı. Araştırma üniversitesi olma hedefinde uluslararasılaşmanın önemli bir kriter olduğunu belirten Rektör Budak, bu bağlamda dünyanın çeşitli ülkelerinden üniversiteler ile işbirlikleri kuruyor, var olan işbirliklerini daha da güçlendiriyoruz diye konuştu. Yenilenen işbirliği protokollerine göre her iki üniversite arasında eğitim ve bilimsel araştırma konularında ortak çalışmalar, karşılıklı ziyaretler yapılabilecek.
Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Aysun Doğan'ın Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi'nden meslektaşları ile işbirliği içinde yürütecekleri projesi TÜBİTAK tarafından kabul edildi.
Projenin amacından bahseden Doçent Doktor Doğan, projenin hedefinin Covid-19 nedeniyle çocuk, ergen ve anne babalarının yaşadıkları pandemiye ilişkin deneyimlerinin çocuk ve ergenlerin bilişsel, sosyal, duygusal ve akademik gelişimi arasındaki ilişkileri incelemek olduğunu söyledi. Proje ekibini tebrik eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Covid-19 salgını toplumdaki her yaştan bireyi psikolojik, sosyolojik ve ekonomik olarak pek çok açıdan etkiledi. Ekibin bu projeyle akademi dünyasına değerli katkılar sunacağına inanıyorum, dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saatlerimiz 16.00 gösterirken Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.